Şimdi ben öyle çok antin kuntin şeylere inanan bir vatandaş değilim. Fakat başına gelince insan lan acaba oluyor ister istemez. Bu olay iki bin on sekiz senesinde gerçekleşiyor. Üniversitenin ilk senesi. O sıralar evet arkadaşlar bugün kara kuru bir hayalet yakaladık ve bize musallat oluyor tarzı videolar çok revaçta. Çocuktuk, özendik. Bir arkadaşı kafaladım. Biz de gidelim böyle yerlere lan dedim. Elemanın da hayalet göresi varmış. Gitmeyen adam değildir dedi. Daha çok o beni kafaladı gibi oldu. Ben bu teklifi sunarken o kadar da hevesli değildim. Edirne'nin biraz geçmişini araştırdık. Var birkaç tane öyle adı lekelenmiş yeri. Oraya gideni öttürüyorlar lan diye dedikodusu yayılan yerler işte. Bindik bir otobüse, başladık maceraya. Otobüs bir yere kadar götürdü. Sonrası taban vay. Yanıma dost diye aldığım çocuk olaya çok çabuk adapte oldu. Çalı görüyor uzaktan. Lan o ne lan diyor, tribe sokuyor beni. Saat akşam on civarı bu arada. Ben de belli etmiyorum ama cidden tedirginim. Yol boyu beni germeye çalışan dostumla mücadele ettim. Birdenbire el şakaları yapıyor, havlıyor, uluyor, koşmaya başlıyor. Aptal dostum benim. Artık hedefe iyice yaklaştık. Başıboş barakalar, evsiz birkaç insan, yarasalar, tam olarak istediğim bir ambiyans var ortalıkta. Yıkık dökük bir ev vardı. Eleman dedi girelim mi? E gelmişiz buraya kadar girelim derken cümlemi bitirmeden çekiştirdi beni. Adımımı bir attım, çıt diye bir ses. Daha önce bilmediğim bir duayı okudum o sıra. Korku adama neler öğretiyor. Dur dur dal parçası dedi eleman. Sakinleştim. Dal parçası hareket etmeye başladı. Tekrar panikledim. Üst kattan da sürekli bir takırtı geliyor. Tabii kafamda ben sürekli mantık çerçevesine oturtmaya çalışıyorum. Yılandır, börtüdür, böcektir, kedidir, kedi. Bunları düşünürken yukarıdan bam güm diye bir şey düştü. Sanırım o sıra yanımdaki eleman kakasını yaptı altına. Sanki korku evine geldik de belli bir ücret karşılığı biri bizi korkutuyor. Bu kadar saçma şey peş peşe olamaz. Bu olaylardan sonra belli bir müddet hiçbir şey yaşamadık. Saat gece on iki civarı oluyordu. Artık eve nasıl gideceğimizi konuşmak için bir kaldırım kenarına çöktük. Ta ki az ilerimizden çığlık atarak geçen bir şey görene kadar. Muhtemelen yanımdaki vatandaş tekrar kakasını yaptı altına. Ben başladım kendime vurmaya. Deli sanarlarsa bulaşmazlar diye düşündüm. Arkadaşım ellerimi tuttu. Allah ne verdiyse koştuk. Koştuk da nereye gideceğimizi bilmiyoruz ki. Benim eleman bir evsizin yanına gitti. Abi kaç geldiler dedi. Evsiz vatandaş durla dur diye konuyu anlamaya çalıştı. Ben de yanına sokuldum evsiz aganın. O sıra çok güvenli bir liman olarak geldi bana. Abi su var mı dedim. Yok dedi. Bu arada biz sürekli yalvarma modundayız adama. Yardım et, seni de alalım, gidelim buradan diye. Babacan evsizmiş ama. Aldı bizi, yürümeye başladık medeniyete kadar. O gördüğümüz hurda evlerin içinde bazı evsiz vatandaşlar yaşıyormuş. Gürültü patırtı onlardan oluyor dedi. Önümüzden bir şey koştu abi dedim. Cino dedi. Eyvah dedim. Yok be deli İrfan o dedi. Koşar öyle arada. İçimizi rahatlattı. Yürüdük bir taksi bulana kadar. Abiyi de aldık. Ben, benim eleman ve evsiz abi çorba içtik.